9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Sayfa 50 Cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa 50, Sözel, 7, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman bildiren sözcük zarf görevinde değildir? A. Ablam ve eniştem az evvel çıktı. B. Neredeyse her sabah bir tas çorba içer. C. Şair 1954'te Sinop'ta doğmuş. D. Demin bir adam seni sordu. E. Sabah, zihnin en iyi zinde vaktidir. Cevap, E. 8. Ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyız? Mesela bugünden itibaren elimizi vicdanımıza koymalıyız ve bu fazlaca tüketme çılgınlığından vazgeçmeliyiz. Biz komşusu açken tok yatmayı ayıp sayan bir terbiyeden geliyoruz. 1 milyar aç yatanın olduğu bir dünyada tıka basa yiyen içen insanın vicdanının hormonlu olduğuna inanıyoruz. Bu metinde aşağıdaki zarf türlerinden hangisi yoktur? A. Durum zarfı. B. Zaman zarfı. C. Soru zarfı. D. Yer yön zarfı. E. Miktar zarfı. Cevap D. 9. I. Bu işi beraber halletmeliyiz. 2. Bugün bitkin görünüyorsun. 3. Olay gitgide karmaşıklaşıyor. 4. Elbette seni de çağıracağız. Ve misafirimiz bugün gelecek. Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili zarflar yapı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? A, I. B, 2. C, 3. D, 4. E, V. Cevap B. 10. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde söz grubu biçiminde bir zarf kullanılmamıştır? A. Bu şaşkın hallerine bir anlam veremedik. B. Karlı tepeler yavaş yavaş aydınlanıyordu. C. Tam o sıra otobüs perondan ayrılıyordu. D. 14 yaşından beri bu lokantada çalışıyormuş. E. Başı eğik bir biçimde bana doğru yaklaştı. Cevap A. 11. I. Sürekli televizyon izleyen çocukların odaklanma zorluğu çektiği, durmaksızın ve düşünmeden hareket ettiği ve çabucak kafalarının karıştığı bir gerçektir. 2. Haftada 10 saat ve üzeri televizyon izlemenin zihin faaliyetini olumsuz etkilediği gösterilmiştir. 3. Ayrıca televizyon seyretmek için geç saatlere kadar oturan çocukların uyku düzensizlikleri yaşadıkları gözlemlenmiştir.
4. Kişisel gelişimcilere göre eğer evlerinde televizyon olmasaydı çocuklarımız büyük ihtimalle farklı olacaklardı. V. Daha mutlu, daha konuşkan ve açık yürekli, daha üretken, daha rahat insanlar. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. I. Cümlede birden çok zarf vardır. B. 2. Cümlede durum zarfı kullanılmıştır. C. 3. Cümlede zarf yoktur. D. 4. Cümlede birleşik yapılı bir zarf kullanılmamıştır. E. V. Cümlede miktar zarfı vardır. Cevap C. 12. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? A. Garip turna bizi senden sorana şimdi bir yavruya kuldur diyesin. B. Gece gündüz ağlar hiçbir dem gülmez unutmuş eşini dostunu bilmez. C. Sevmiş bir güzeli artık vazgelmez aşık olmak müşkül haldir diyesin. D. Abı revan olmuş durmayıp çağlar şol akan yaşları seldir diyesin. E. Aceplemem beyim şimdi solduğum bülbülün mekanı güldür diyesin. Cevap E. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 50 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.